Sayın Bakanımızın bizzat talimatı üzerine geldim. Senin çektiğin video Sayın Bakanımızı çok duygulandırmış. Bu yüzden dolayı seni tebrik ediyorum. Hayvan sevginden dolayı, hayvanlara olan sevginden dolayı. Annesi babasını ayrı tebrik ediyorum. Çok güzel bir çocuk yetiştirmişler. Bakanımızın bizzat kendi isteği sana istediğin bir hayvanı hediye ederim dedi. Sen de bizden kuş istedin. Biz de sana kuşumuzu aldık, hediye etmek istiyoruz. Kabul ederse tabii ailesi babası.
Teşekkür ederim.
Tabii ki, ne demek. Çok teşekkür ederim.
Buyur tut bakalım şuradan.
Süleyman amcam çok teşekkür ederim. Ben bütün canlıları çok severim. Onlardan öpüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.